Simge isminin anlamı. Simge ismi işaret, sembol anlamına gelir. Sihirbaz gibilerdir. Zorlukların üstesinden gelmek için mutlaka bir yol bulurlar. Çok sıcakkanlı ve tutkulu insanlardır. Hisleri çok kuvvetlidir. Sürekli güce ihtiyaç duyarlar. İstediği şeyi elde etmek için her şeyi yaparlar. Çok inatçıdırlar. Hassas bir bünyeye sahiptir. Çok ama çok duygusaldır. İleri görüşlü kimselerdir. Yalnızlığı sevmezler ve oldukça düşünceli ve merhametli insanlardır. Sanatsal yetenekleri fazladır ve yaratıcı insanlardır. Oldukça aktif ve entelektüel insanlardır. Öğrenmeyi çok severler. Öğrendiklerini kullanarak sorunları çözme yetenekleri oldukça gelişmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bizi desteklemek için lütfen kanalımıza abone olunuz. Sizin de bizden istediğiniz isimler varsa bunları yorumlarda belirtiniz.